Evet, bölüm 3'teyiz arkadaşlar. ISO 45001 2008 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi standardındayız arkadaşlar. Standardın tarihsel gelişimine bir değinelim. ISO 9001 serisi standartlar 1994 tarihinde yayınlanmış olup hizmet ve ürünleri kapsamakta, güvenlik ve sağlık kavramlarına yer vermemekteydi. Bu kavramlar için 1996 tarihinde İngiltere'de BS 8800 Mesleki Sağlık ve Güvenlik Yönetim Sistemi Rehberi oluşturulmuştu. Rehberin eksiklikleri çoktu ve daha çok tavsiye niteliği taşımaktaydı. Bundan dolayı başka standartlar oluşturulurken NPR 5001 Teknik Not 1997 tarihinde ortaya çıkmıştır. Döküman İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi İSG YS hakkında eksik olsa da önemli bir yer tutmaktaydı. Ulusların ortak bir standardı oluşturma talepleri ve çağrısı sonrasında İngiliz Standartlar Enstitüsü bünyesinde kurulan HS1 Teknik Komitesi bir çalışma hazırladı. Hazırlanan bu çalışmada NPR 5001 Teknik Not, BS 8800 Mesleki Sağlık ve Güvenlik Yönetim Sistemi Rehberi, ISO 14001 Çevre Yönetim Sistemi Standardı, ISO 9001 Kalite Yönetim Sistemi Standardı ve UNE, BSI, PCQL, SGS, NSI ve benzeri kuruluşların oluşturduğu İSGYS dair rehberi incelendi. Sonuçta 1999 yılı Nisan ayında OHSAS 18001 1999 İSGYS standardı ve 2000 yılı Kasım ayında OHSAS 18002 2000 OHSAS 18001 işletme içi uygulamaları anlatan bir rehber niteliğindedir. Ve yayınlandı bu arkadaşlar. TSE tarafından bu standart ülkemizde 2001 yılında kabulü ile birlikte TS OHSAS 1801 18001 İSG YS standardı şeklinde çıkarılmıştır. Diğer standartlar uygunluk kapsamı açık hale getirmek ve tanımları ele alıp yenileme amacıyla OHSAS 18001 1999 revizyona uğramış ve revize edilmiş hali yenileme amacıyla OHSAS revize edilmiş hali olarak BS OHSAS 18001 2007 İSG YS standardı şeklinde İngiltere'de çıkarılmıştır. Evet, işçilerin meslek hastalığı ve iş kazasına uğramamaları için İSG hakkında ülkelerin uyarlama yöntemini benimsemesi yeni standartlar ve yeni yönetmelik oluşumuna katkılar sağlamıştır.
ISO 9001 2008 Kalite Yönetim Sistemi standardı yenilenip ISO 9001 2015 ve ISO 14001 2007 Çevre Kalite Yönetim Sistemi revize olup ISO 14001 2015 olmasıyla rehber olduğu konular artmıştır. OHSAS 18001 2007 mevcut yönetmelikler ile birlikte kullanımı yetersiz bir hal almıştır. Bunu da belirtelim arkadaşlar. ISO 45001 ISO'da 2013 yılının Ekim ayında önerilmiştir. ISO PC 283 Komitesi 2013 senesinde oluşturulmuş, standart oluşturma süresi direkt sorumlu olmuştur. Standardı oluşturmaya en az 70 ülke katkı sağlamış, komite ve hazırlık çalışmaları Aralık 2015'e kadar sürmüştür. 2015 yılından 2017 yılına kadar birinci çalışma ISO üyelerinden yeterince kabul görmemiş ve kabul gören son taslak haline getirilen ikinci çalışmada revizyona uğramıştır. En son yapılan oylama sonrası standardı Fransa, Hindistan, İspanya ve Türkiye'den 62 oy, 9 çekimser ve 4 oy aldı şeklinde belirtebiliriz. Nihai olarak ISO 45001 standardı 12 Mart 2018'de yayımlanmıştır. Bu yüzden arkadaşlar 45001 2008 şeklinde belirtiyoruz. TSE'nin 2018 yılında Nisan ayında standardın kabul görmesiyle birlikte ülkemize belgelendirme ve denetimler yapılmaya başlanmıştır. OHSAS 18001 belgesine sahip tüm işyerleri ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi'ne geçiş yapması gerekmiştir. İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi ISO 45001 dünyanın ilk iş sağlığı ve güvenliği kapsamındaki ISO standardı olup iş yerlerinin işçilerin sağlık ve güvenli bir iş alanında bulunmalarını, iş kazalarınca oluşan meslek hastalıkları, can kayıpları ve yaralanmaları engellemelerini ve İSG verimliliğini devamlı bir şekilde geliştirmelerine fayda sağlayacak bir rehber niteliğindedir. Evet, ISO 45001 temel öğeleri ve maddeleri detaylarına değinelim arkadaşlar. Sürekliliği sağlanabilen bir İSGYS oluşturmak zor bir iştir. Sistemin belli zaman aralıkları içerisinde kontrol edilebilir ve denetlenebilir olması beklenmektedir. Bir diğer konu ise çalışanların ve üst yönetim arasındaki etkin bir iletişimin olması gerekmektedir. Sistemin işlemesi açısından taraflar arasında iyi bir iletişim kurulmalıdır. ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Kalite Yönetim Sistemi Standardı Annex SL yapısına uygun oluşturulmuş, yani yüksek seviye yapı High Level Structure, affedersiniz arkadaşlar, tekrar okuyorum. High Level Structure oluşturulmuş bir standarttır. ISO organizasyonu ilerleyen zamanlardan çıkarılmış olan ve çıkarılacak bütün standartları uluslararası yapıya uygun yüksek seviye yapı Annex SL sistemi ile çıkaracaktır. Şimdiye kadar çıkarılmış olan standartların hepsi farklı yapılarda olmasından dolayı entegre bir sistem kurmak zor bir hal alıyordu. ISO organizasyonu bu problemi çözebilmek adına Annex SL'i geliştirmişlerdir. Bu sistem sayesinde ortak bir yönetim sistemi ve ileride çıkarılacak olan yönetim sistemlerinde uygulanabilirlikleri maksimum seviyeye çıkaracaktır. İlerleyen süreçlerde oluşabilecek anlaşmazlık, karmaşıklık veya yanlış anlaşılmaları önüne geçeceklerdir. Annex SL yapısı gelecekte çıkarılacak olan tüm yönetim sistemi standartları ortak terimler ve ortak tanımlar kullanılarak oluşturulacaktır. Annex SL yapısı değişmez 10 maddeden oluşmaktadır. ISO 45001 Annex SL yapısına uygun şekilde 10 madde bulunmaktadır. Bu durum göz önüne alındığında ISO 45001 kapsamı aşağıdakiler üzerine kurgulanmıştır diyebiliriz arkadaşlar. ISO 45001 İSG kalite yönetim sistemi öğelerinden bir tanesi riskleri kontrol edilerek güvenlik planı oluşturulmasıdır. Ayrıca oluşturulan planın belli bir zaman aralıklarında doğabilecek tehlikeleri düşünülerek güncellemesi ve kontrol etmesi beklenmektedir. Üst yönetim elverişli durumu oluşturabilmek için gerekli bütçeyi ve kaynakları sağlamalıdır. Güvenlik planı işletmenin etkileşimde olduğu tüm öğeler ve işletmenin tümüne duyurulmalıdır. İşletmede alınan kararlar, işletme politikaları, yapılan çalışmalar, prosesler gibi tüm faaliyetler belli prosedürler belirlenerek dokümante edilmelidir. Sürekli iyileştirme için verilen taahhütler bu dokümantasyon içerisinde ayrıca üst yönetim İSG politikası tüm çalışanlara duyurulmalıdır. Yönetim sistemi kapsamında çalışanların İSG hakkındaki eğitim almaları beklenmektedir. Ayrıca işletme ile etkileşim halinde olan etkenlerin ve üçüncü şahısların iş yeri kuralları, faaliyetleri ve riskleri hakkında bilgilendirilmesi gerekir. Bu uygulamalar 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu uyarınca mecburi hale gelmiştir arkadaşlar. Yönetim sistemi uyarınca işletmenin risk değerlendirmesini yapması ve sürekli iyileştirilebilir bir sistem kurabilmesi için takip mekanizması belirlemesi gerekir. Böylece belli periyotlarda yönetim sistemi sürekliliğine dair kayıtlar oluşturulabilmekte ve değerlendirme sağlayabilmektedir.
Yönetim sistemi neticesinde personeller ve birimler belli zaman aralıklarında İSG hakkında kontrol edilmesi gereklidir. Yönetim sistemi neticesinde işletmede bulunan birimlerin İSG'ye dair raporlama yapması beklenmektedir. Yönetim sisteminin kurulumu bahsi geçen koşullar çerçevesinde oluşturulabilmektedir. İşletmeler yetkinliği olan kuruluşlardan danışmanlık hizmeti alarak da İSG yönetim sistemi oluşturulmasını sağlayabilmektedir. TS ISO 45001-2018 standardı 10 maddeye sahiptir. Maddeler kapsam, atıf yapılan standartlar, terim, tarifler, kuruluşun yapısı, liderlik, planlama, destek, operasyon, performans değerlendirme, iyileştirme olarak belirlenmiştir arkadaşlar. 1. Kapsam sistem sonuçlarını ve beklentilerini anlatır. 2. Atıf yapılan standartlar, referans aldığı standartları ve ayrıntıları belirtir. 3. Terimler, tarifleri, standartta kullanılan terimlerin anlamlarını verir. 4. Kuruluşun yapısı, işletmenin var olma sebebini anlatıldığı maddedir. 4 alt maddesi bulunmaktadır. İlk alt madde işletmenin ve yapısının anlatıldığı maddedir. İşletme yapısının anlaşılabilmesi için PESTLE, siyasi, ekonomik, sosyo, teknolojik, yasal, çevre faktörleri analizi veya SWOT analizi de diyebiliriz arkadaşlar. Güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar, tehditler şeklinde böyle bir analiz de mevcuttur. Benzer değerlendirmeler yapılabilir. İkinci alt madde ise sorumluların ihtiyaç ve beklentilerini karşılaştırmasıdır, kararlaştırmasıdır. Diğer alt maddeler yönetim sistemine dair kapsamlı tespit edilmesi ve kalite yönetim sistemidir. 5. Liderlik diyoruz. 4 alt maddeden meydana gelir. Liderlik ve taahhüt, politika, organizasyonel görevler, sorumluluklar ve yetkiler ve çalışanların katılımı şeklinde liderliği de belirtebiliriz arkadaşlar. 6. Planlama risk temelli düşünceyi esas alır. Belirlenen ihtiyaç ve beklentiler doğrultusunda yapılması gereken planlamasını hedeflemektedir. İki alt maddeden oluşur. Fırsatların ve risklerin belirlenmesi, hedefler ve hedeflere ulaşmak için planlama yapılması şeklinde belirtilebilir arkadaşlar planlama. 7. Destek planlama sonrası ilgili taraflar ve yönetimden beklenen desteğin karşılanmasıdır. 5 maddeden oluşur. Kaynaklar, yeterlilik, farkındalık, iletişim, dokümante edilmiş bilgi şeklinde belirtilebilir. 8. Operasyon tüm süreçlerin anlatıldığı alandır. 2 maddeden oluşur. Operasyonel planlama ve kontrol ile acil durum hazırlık müdahale, operasyonel planlama, kontrol de alt maddede toplanmaktadır. 4 alt maddede toplanmaktadır arkadaşlar. Genel tehlikeleri ortadan kaldırmak, değişim yönetimi, satın alma. Satın almada kısmı da içerisinde 3 maddede ayrılır. Genel yüklenici, dış kaynak kullanımı şeklinde belirtebiliriz. 9. Performans değerlendirmesi. İşletmenin çıktılarının değerlendirilmesi, izlemesi, ölçülmesi ve analiz edilmesi süreçlerini ele almaktadır.
Yönetim sisteminin sürekliliğinin takip edildiği, etkinliğinin ve yeterliliğinin analiz edilmesi ve geliştirme faaliyetlerinin gerçekleştirildiği maddedir. 3 alt maddeden oluşur. İzleme, ölçme, analiz ve değerlendirme, iş tetkik yönetimi gözden geçirmesi, ölçme, izleme, analiz ve değerlendirme maddesi içerisinde iki alt maddeye ayrılmaktadır. Genel ve uygunluğun değerlendirilmesi şeklinde belirtilebilir. 10. İyileştirme uygun olmayan durumların belirlenmesi ve uygun olması için yapılması planlanan düzeltici eylemler ile birlikte devamlı geliştirme faaliyetleri sistem sürdürülebilir olmaktadır. 3 alt maddeden oluşur. Genel uygunsuzluk ve düzeltici faaliyet, sürekli iyileştirme şeklinde belirtilebilir arkadaşlar.